Hocam çok sık kabızlık yaşıyorum. Ne önerebilirsiniz?
Öncelikle kabızlığı çözmenin ilk e, hedefi şu: beslenme rutinimizi düzenlemek, e, lif eklemek beslenmemize ve suyu yeterli tüketmek. İyi lif kaynakları neler? Yeşil yapraklı sebzeler, meyveler, et tüketeceksek yanında salatayı eksik etmemek, yeterli miktarda su içmek, yulaf ezmesi tüketmek en azından günlük lif ihtiyacını karşılayabilir. Kuru kayısı, hurma, kuru erik gibi meyveler de güzel lif kaynakları. En azından ara öğünlere bunları sıkıştırmak lazım. Her gün aynı saatte dışkılamaya çalışmak da e, beyinde bir alışkanlık oluşması yönünde sinyal yaratıyor. Örneğin kahvaltıyı takiben bir yirmi dakika otuz dakika sonra tuvalete gidip ıkınmadan bir beş dakika beklemek bir alışkanlık kazandırmak için oldukça önemli. Probiyotik gıdalara özen göstermek lazım. En basitinden evde mayalanmış yoğurt, kefir tüketmek oldukça faydalı.